Çocuklarımız can sıkıntısıyla niye baş edemiyor? Ali bir gün evde oturuyor. Baba canım sıkılıyor, can sıkıntımı geçir. Oğlum o ne demek? Niye biliyor musun? Ali ne oldu oğlum? Hadi sahile inelim. Küçük yalı. Ne oldu oğlum? Caddeye gidelim. Oğlum ne istiyorsun? Hadi biraz tur atalım. Oğlum biz yapıyoruz bunu. Oyna, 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 oyna. Abi çocuk canı sıkılsın. Çocuk bir otursun. Çocuk böyle 10 dakika bir kendi kendine kalsın. Evde gitsin legolarıyla oynasın. Başka bir şeyle oynasın. Çünkü biz belki kendi çocukluğumuzla, belki başka bir şeyle ama orada onun onunla mutlu edeceğini düşünüyoruz. Ve onunla mutlu edilen çocuk aslında mutlu olmuyor. Bu sefer dediğin gibi geliyor aile. Hocam bu var, bu var, bu var, bu var, daha ne istiyor? Çocuk da bilmiyor ne istediğini. Ama ne oluyor? Hocam 10 yaşında çocuğa telefon alınıyor. Ya diyoruz ki 13 yaşından önce çocuklara telefon alınmaz. 13 yaşından önce çocuk sosyal medya kullanmaz. Kullanamaz, bilmez. Ama sen hocam çağımız zararlı 10 yaş. E sen 10 yaşında telefonu verdin, sosyal medya hesabı kurdurdun, açtırdın. Ne yapacak o çocuk?